Herkese merhaba, ben Gökhan. Bir Kişilik Şirket'e hoş geldin. yirmi dokuzuncu bölümden herkese merhaba. Bugün taze taze kargodan gelen bir kitap hakkında da konuşmak istiyorum. Kitabımız Seth Godin tarafından yazılmış Dip. Kapağında vazgeçmeyi ve vazgeçmemeyi öğreten küçük bir kitap yazıyor. Ve yaklaşık olarak seksen sayfalık küçük bir kitap gerçekten. Seth Godin'in Mor İnek kitabını hatırlıyor olabilirsin belki. Popüler kitaplardan bir tanesidir. Bir de İşte Pazarlama diye bir kitabı vardı. Şimdi burada çok enteresan bir durum söz konusu aslında. Kitap normal geleneksel düzende belki gayet normal kabul ettiğimiz şeyleri reddeden bir bakış açısı bize sunuyor. Bu arada yeni bir kitap değil, hemen kontrol edelim. iki bin yedi yılında yazılmış bir kitap. Onun da altını çizmek gerekli. Şimdi kitapta dip noktasından hep bahsediyor. Yani dip noktası aslında birçok kişinin vazgeçtiği nokta ve o vazgeçiş noktasından sonra da iyi şeyleri başaramıyor ve tekrardan başka bir şeylere başlıyor gibi aslında özetleyebiliriz. Ve kitapta hep söylenen bir şey şu: dünyanın en iyisi olamayacağınızı fark ederseniz oyuna hiç girmeyin, daha iyi diyor. Yani yaptığınız eylemlerde ya da geç, harekete geçtiğiniz eylemlerde diyor, eğer ki o konuda dünyanın en iyisi olamayacaksanız hiç girmeyin diyor. Onu bırakın diyor. Şimdi burada evet, bu benim aslında çok fazla katıldığım bir nokta değil. E, çünkü baktığımda kitabın da bu arada yaklaşık yüzde seksenini bitirdim. Tamamını henüz okumadım ama çok da böyle beklentimin üzerinde bir kitap da olmadığı için açıkçası. Yani böyle çok önerilen bir kitaptı ama çok basit bir şey üzerinde duruyor işte. Yani dünyanın en iyisi olamayacaksan o konuyu bırak diyor vesaire. Yani hepinizin diyor belli yetenekleri var. Ortalama olmak için harcayacak enerjiniz veya vaktiniz yok diyor. Ama burada benim aklıma hep tabii şu geliyor yani, tamam dünyanın en iyisi olmak. Burada bence çok net bir ayrım yapmak yerine şöyle bir ayrım yapılabilir belki. Bir konuda şehrin en iyisi olabilirsin. Örnek veriyorum, bir berber dükkan açtığında şunu diyemez yani ben dünyanın en iyisi olacağım gibi bir hedef koyabilir elbette ama ilk olarak ne hedefi koyar? Şehrinin en iyisi olmak için bir hedef koyar değil mi? İşte ben mesela şu an İzmir'deyim. Hatta İzmir'de de değil yani ilçeleri inelim, Bornova'dayım. İşte Bornova'daki en iyi erkek berberi ya da en iyi kadın kuaförü olmak gibi bir ilk hedef koyabilir. Şimdi bu Seth Godin'in mantığında şu: sen bunu düşünüyorsan ortalama düşünüyorsun demektir. O yüzden hiç girme o işe diyor. Ama bu adım adım ilerliyor. Şehrin ya da diyelim ki semtin en iyisi oluyorsun. Şehrin en iyisi oluyorsun. Belki belli bölgenin, diyelim ki Ege bölgesinin en iyisi oluyorsun. Daha sonra ülkenin yani Türkiye'nin en iyisi oluyorsun. E buradan sonraki aşamada da işte belli konuda dünyaya belki ismini duyurabilirsin ya da o konuda çalışmalar yapabilirsin. O yüzden ayrım çok net olduğu için benim çok fazla böyle Savunduğum bir taraf değil. Evet, mantıklı tarafları var kitabın. Şimdi tamamını elbette alıp okuyabilirsin. Böyle kötüleme gibi düşünme bunu. Ama genel olarak hep bu konunun üzerinde duruyor. Mesela geçenlerde Mavi Okyanus'a Doğru kitabını okuyorum. Bu da Mavi Okyanus Stratejisi kitabı iki bin beş yılında yazılmıştı. Şu anda hatta sıfırı da yok. Böyle bayağı ikinci elde yüksek fiyatlara giden bir kitap. Geçtiğimiz günlerde de baktım böyle Amazon'da gezerken Mavi Okyanus'a Doğru diye bir kitap var. Allah Allah dedim, bu ne falan. iki bin on yedi yılında yazılmış bir kitap. Yani Mavi Okyanus Stratejisi'nin uygulandığı ya da yanlış yapıldığı tarafları aktaran, böyle araştırma sonuçlarını gösteren bir kitap. Yine yazarları yine aynı şekilde Mavi Okyanus Stratejisi kitabının yazarları. Şimdi buradaki bakış açısında ne vardı Mavi Okyanus Stratejisi'nde? Bir alan var fakat çok ciddi bir rekabet var orada, bir kırmızı okyanus var. E biz bu kırmızı okyanusa ne yapıyorduk? Bir alt alan belirleyerek ya da alt niş de diyebiliriz buna. Burada küçük bir pazar yaratıp rakipsiz bir şekilde ilerliyorduk. Örnek verelim. Herkes ne yapıyor şu an? Dijital pazarlama uzmanı olmak istiyor değil mi? Dijital pazarlama bir kırmızı okyanussa eğer ki birisi şunu dediği zaman ben sadece butiklerin reklamlarını yönetmek istiyorum. Hatta butiklerin Facebook ve Instagram reklamlarını yönetmek istiyorum dediğimiz zaman ne oluyor aslında? Burada bir ayrım oluyor. Birisi de diyor ki ben butiklerin değil sadece büyük beden butiklerin reklamlarını yönetiyorum dediği zaman yine bakın ne yaptı? Alt bir pazara indi. Ve daha da detaya inelim. Bir reklam uzmanı da diyor ki ben büyük beden, yine aynı şekilde büyük beden mevcut ama sadece böyle nasıl diyelim işte kına, e, düğün kıyafetleri satan butiklerin reklamlarını yönetiyorum dediği zaman işte burada Mavi Okyanus'u bulmuş oluyor bu kişi. Bu tabii ki tamamen örnek. Yani böyle bir uzman şu anda yok piyasada belki ama olsaydı eminim birçok kişi tarafından bilinirdi. Çünkü çok böyle küçük bir alana odaklanmıştı. Bir mavi okyanus yaratmıştı yani kendisi. Herkes gibi içeriklerinde dijital pazarlamada bunu yapmalısınız, dijital pazarlama şu yüzden önemli gibi konuşmuyor aslında o kişi. Bu verdiği karar içeriklerini de etkiliyor ve içeriklerinde Türkiye'deki belki çok sayılı işletmeye hizmet verecek ama o konuda artık ilk akla gelen ne olacak? Yani bizim aslında bunu neden anlattım? Şundan ötürü. Mavi Okyanus stratejisindeki mantıkta bu vardı. E şimdi Seth Godin bize ne diyor? Diyor ki sen bir alana gireceksin. Dünyanın en iyisi olamayacaksın. O alana girme. Şimdi bu şu konuda çok net bir ayrım yapabiliyor. Yani ben dijital pazarlama uzmanı olmak istiyorum. Ama diyorum ki ben bu konuda dünyanın en iyisi olamayacağım. O yüzden bırakayım bunu. E şimdi burada bırakmak yerine belki alt pazarlarda bir çalışma yapılabilir. Alt pazarlarda mucizevi işler yapılabilir. Yani sadece diyelim genel bütünsel bir dijital pazarlama alanında değil de az önceki bahsettiğim örnekteki gibi çok küçük bir pazar alanında iyi işler yapıp yüksek cirolar müşterilere kazandırıp da yine dünyanın en iyisi olunabilir. Ben biraz da bu sürece böyle bakıyorum. Mesela ben podcast'i neden kaydediyorum?
Türkiye'de ya da neden bir kişilik şirket adında bir podcast kaydediyorum? Çünkü freelancer olan Türkiye'de pek çok kişi var. Şirketi olan bireysel girişimci de pek çok kişi var. Ama ben burada şunu anlatmıyorum. Arkadaşlar bakın şirketimizi kurduk, böyle yapmalıyız falan demiyorum. Ben neyi savunuyorum burada? Bir kişilik şirket. Yani bir noktada ekibe ihtiyacımız olmadan otomasyon sistemlerini kullanarak da biz belirli düzey gelir elde edebiliriz ve bu şekilde de kişisel markamızı ortaya koyabiliriz. Ve ben girip işte bireysel girişimcilik deseydim podcast'in adına, çok geniş bir alan değil mi? Aynı şekilde bir kırmızı okyanustu. Freelancerların günlüğü deseydim, örnek olarak veriyorum, yine çok geniş. Çünkü çok var freelancer. Ama bir kişilik şirket dediğim zaman ne oldu aslında? Otomatikman kırmızı okyanus içerisinde ve bu podcast deryası içerisinde de birçok kişi girişimcilik anlatıyor. Ben ne yaptım aslında? Kendimce ufak bir mavi okyanus oluşturdum. E şimdi yine Seth Godin'den gidelim. Ben podcast'te dünyanın en iyisi olamam diye bir düşünceye sahip olsaydım hiçbir şekilde podcast yapmaya başlamayacaktım. Ama tabii işin şu noktası var. Dip noktasını şöyle de değerlendirebiliriz. Yine podcast'ten örnek veriyorum ki daha böyle anlaşılır olsun. Geçtiğimiz günlerde yine Twitter'da gezerken bir tane veri gördüm. Şöyle söylüyordu. Podcast'lerin yaklaşık yüzde doksan beşi maksimum yirmi bölüm kaydediyormuş. Yani şu anda Spotify'da podcast üreten pek çok kişi diyelim veya kişisel hesap yirminci bölüme kadar bırakıyormuş. Fakat yirminci bölümden sonra devam eden podcast sayısı yüzde beşmiş. Yani baktığımız zaman yüzde doksan beşlik dilim yirmi bölümden fazla içerik üretmiyor. Sadece yüzde beşlik dilim üretmeye devam ediyor. Buradan örnekle daha iyi anlaşılması adına aktarıyorum. Seth Godin'in bize dediği dip noktası aslında yirminci bölüm. Yani biz yirminci bölümde olduğumuzu bilirsek orası bizim aslında mücadele etmemiz gereken bir nokta. Eğer ki orada biz bırakırsak hiçbir şekilde diğerleri gibi olamayız ya da farklılaşamayız ya da öne çıkamayız. Ama eğer ki devam edersek o alanda daha farklılaşıp daha öne çıkıp insanlar tarafından daha tanınır hale gelebiliriz diyor. Yani podcast'te ben örnek olarak bunu verdim. Ama yine şu var. Ben podcast'te başlarken işte yüz bölüm üretirim, iki yüz bölüm üretirim başlangıçta yapmamıştım. Çünkü iki bin yirmi bir yılının Ağustos ayında, hatta Spotify'da hala görünüyor, Başlangıç isminde bir podcast bölümü yayınladım. Birinci bölüm. Ve o zaman tabii ki ne oldu? Bir bölüm yayınladım. Ama ne anlatacağımı bilmiyorum. Çok fazla tecrübem yok. Yine iş hayatında da çok fazla deneyimim yok. Müşterilerim çok fazla yok vesaire. Çok böyle bilgim olmadığı bir zaman başlangıç yapmıştım. Ve sonrasında ben bir bölümden sonra bıraktım. İşte az önceki bahsettiğim o yüzde doksan beşlik dilime girdim. Ama başlarken şunu düşünmedim yani. Ben dünyanın en iyisi olacağım bu noktada. O yüzden e, başlamayayım en iyisi, hiç bırakayım daha iyi demedim, başladım. Ama şöyle bir durum söz konusu oldu. Tekrar bir buçuk sene sonra başladığımda artık neyi yapmam, neyi yapmamam gerektiğini bilir bir şekilde başladım. Yani oradaki bir adımı bıraksaydım ya da hiç üretmeseydim Bugün belki bu şekilde bir podcast üretiyor olmayacaktım. Ama o gün yaptığım başarısız ya da hatalı bir adım aynı şekilde ne yaptı? Bugün benim bu adımları yapmama sebep oldu. Yine Instagram'dan örnek verelim. iki bin on dokuz yılında Satış Kulübü adında bir Instagram sayfası kurdum. Ve yaklaşık bir bir buçuk ay boyunca içerikler paylaştım. Ama takipçi elde edemedim. Çok fazla beğeni gelmedi. Çünkü neden yaptım bilmiyordum. Ne oldu? Başarısızlık oldu benim için. Ama yine oradaki başarısızlık bana kendi kişisel hesabımda, gökhan sevinç nokta com hesabımda bir yirmi yedi Şubat iki bin yirmi bir tarihinde başlangıç yaptığımda, yani iki yıl sonra bir adım attığımda nasıl yapmalıyım, nasıl yapmamalıyım noktasında doğru bir çerçeve oluşturdu. Bugün bu aynı şekilde YouTube için geçerli. Şu an mesela YouTube içerikleri üretmiyorum. Biraz daha bu tarafa, podcast tarafına odaklandım. Ama şunu biliyorum, ben YouTube'a girsem işin ne kadar zaman aldığını, çünkü iki bin on sekizde de başladım, bıraktım. iki bin yirmi birde tekrar videolar çektim. iki bin yirmi ikide yine geçtiğimiz sene videolar çektim, bıraktım. Şu an sıfırdan yine başlasam nasıl bir mantıkla ilerlemem gerektiğine sahibim ve bunun ne kadar vakit alabileceğini de öngörüyorum. Yani bakıyorum, evet on dakikalık bir video. Benim için mesela on dakikalık bir video muhtemelen iki saat üç saat hazırlamak sürecektir. Bunu mesela şimdiden öngörebiliyorum. O yüzden başladığımda işte her hafta üç video, her gün bir video gibi bir noktaya giremem, düşünemem bunu. O yüzden kendi zamanıma göre bunu optimum bir şekilde belirleyebilirim. Yani ben şunu savunuyorum. Bir şeye adım atarken, bir şeye karar verirken o konuda bir noktada hata yapmamız gerekebiliyor. Daha doğrusunu öğrenmek için. Hatasız bir başlangıç çok fazla mümkün olmayabiliyor. E pek çok girişimciye de baktığımızda, bireysel girişimci ya da sektördeki pek çok kişiye de baktığımızda bir şekilde başarısızlıklardan öğrenip o başarısızlar sayesinde zaten daha yüksek başarılara ulaşabiliyorlar. E ben bunu biliyorken şunu diyebilir miyim? Bir konuya başlayacağım. Ya ben bu işte dünyanın en iyisi olamam. Hiç başlamayayım. Diyemem. Burada bir adım var, bir hata yapma, bir zaman dilimi var. O konuya benim zaman harcamam lazım. Elbette ortalama olmak hiç kimse istemez. Ama günün sonunda şöyle bir durum da söz konusu. Tabii ki bir veriyi burada veremem ama yani belki yüzde seksen, yüzde doksan pek çoğumuz ortalama bir şekilde potansiyelimizi kullanıyoruz. Yani potansiyelin yüzde yüzünü kullanıyorum diyen var mı acaba şu anda, merak ediyorum. Sen bu podcast dinleyen birisi olarak mesela şu anda bu kararı verebilirsin. Ben potansiyelim yüzde yüzünü kullanıyorum Gökhan diyebiliyorsan süper. Ama ben mesela kendim için söyleyeyim, ben yüzde yüzümü kullandığımı düşünmüyorum. Tabii ki bunun için bir mücadele ediyoruz. Ama her zaman bir noktada öğrenmemiz gereken, hata yapmamız gereken bir boşluk vardır. O yüzden yani kitap aslında çok küçük bir kitap. İşte iki bin yedi yılında yazılmış. Hatta örneklerde Netflix'in D V D kiralama örneği var. O kadar yani on altı sene önceki örnekler olduğu için çok böyle güncel örnekler yok. E şimdi durum böyleyken de ve işte az önce bahsettiğim mavi okyanus stratejisi konusunda biliyorken ben bir sektöre giriş yaparken, hatta bunu her zaman müşterilere de söylüyorum. Geçtiğimiz hafta mesela müşterimizle bir toplantı yaptık. Ee, bir alanda daha çok kişisel markasını öne çıkartması için alanında daralmak yapmak adına neler yapabileceğini konuştuk. Bugün mesela ben sıfırdan herhangi bir alanda, sektörde değilim, herhangi bir şey olsun hiç fark etmez. Giriş yapsam ve diyelim ki doktorum. İçeriklerine mesela ben doktorum şöyle paylaşım yaparım, genel doktorluk falan demem yani. Buraya ne katarım atıyorum. Belki kişilik karakterime bağlı mizah katabilirim. Eğer ki böyle bir karakterim yoksa belli bir noktada kendi güçlü olduğum yönü, işte hikaye anlatmayı seviyorsam bunu hikayeleştirerek anlatabilirim. Ya da yazmayı seviyorsam görüntülü illaki Reels çekeceğim diye bir kaydı yok. Bunu bir bülten haline, bir blog yazısı haline getiririm. Yani belli bir yine konu seçerim ama o konunun alt alanına odaklanırım ve Türkiye'de hiç o konuda içerik üretmeyen kişi olurum. Ve bu mantığı bildiğim için de dünyanın en iyisi olması noktasında bir adımı da gerçekten sağlayabilirim. Çünkü Türkiye'nin en iyisi burada olabilirim. O alanda ilk akla gelen kişi olabilirim. E şimdi bu mantığı biliyorken e, birazcık daha bana mesela bu daha makul geliyor. Şimdi burada ben senin de görüşlerini merak ediyorum. Yani Gökhan, ben Dip kitabını okudum ama işte sen şurada şunu atladın, bu konuyu bence e, bu şekilde değerlendirmelisin dediğin nokta varsa bana yine Instagram hesabına yazabilirsin. Bu tarz böyle e, eleştirel şeyleri severim bu arada. Yani bundan e, kaçmam yani. Eleştiri her zaman hepimizi geliştirir. Ama genel anlamda bu alanda ben uzmanlaşma yöntemini biliyorsam o konuya ne yaparım? Giriş yaparım. Ve tam bu noktada yine kitaptan bir alıntı paylaşayım. Seth Godin diyor ki vazgeçmek zordur. Vazgeçmek asla dünyanın birincisi olamayacağınızın farkına varmanızı gerektirir. En azından bu işte. Dolayısıyla kendinize bunu itiraf edip bir kenara bırakmaktansa sıradanlıkta ısrar etmek daha kolay gelir. Yani burada ben fikri ve düşünceyi size bırakıyorum. Benim gerçekten şaşırdığım bir kitap oldu. Yani bunu ya Gökhan abartma o kadar da değil dediğini belki duyabilirim şu anda ama e, bugün geldi, çok büyük beklentiyle kitabı açtım. Yine dediğim gibi yüzde seksenini okudum. Muhtemelen podcast bölümü kaydettikten sonra tamamını okuyacağım ama gerçekten okumakta dayanamadım. Çünkü hem küçük bir kitap olduğu için aynı fikri hep tekrarlıyor zaten. Yani mantık belli artık. Bu mesela okuduğum kısım otuz ikinci sayfada, işte elli altıncı sayfada da bundan bahsediyor. O yüzden benim fikrim birazcık daha şu. Sıfırdan herhangi bir alana giriş yapacak olsam benim kafamdaki strateji az önce bahsettiğim gibi mavi okyanus stratejisi olur. Kırmızı bir okyanusu bulurum. Oradan alta ine ine hiç kimsenin olmadığı bir mavi okyanus yaratırım. Ve sonra o alanda içerik üretmeye başlamam beni zaten Türkiye'nin o konudaki bilinen kişisi ve en iyi kişisi yapar. Ve bunu yaptıktan sonra zaten artık ben hizmetlerimi pazarlarken, eğitimlerimi ya da danışmanlıklarımı pazarlarken odağım çok net olduğu için hem insanlar beni çok rahat anlar, hem ben vizyonumu çok net belli ederim, hem de kimsenin kafası karışmaz. Ve burada ne avantajı olur peki? Yani böyle bir Sistemde ilerlediğimizde bize ne gibi faydası oluyor? Web sitemiz buna göre olur. Instagram biyografimiz buna göre olur. Birisi bize D M attığında buna göre davranabiliriz. Birisi bizi telefonla aradığında ona göre davranırız ve o bizi ne için aradığını çok net bilir. E, bu noktada mesela ben daha önce bir işte çalıştım. Hatta bunu kendi hikayemde bahsetmiştim. Biz orada mesela her şeyi yapmaya çalışıyorduk. İşte üç boyutlu yazıcıların satışını yapıyoruz. Üç boyutlu baskı satışı yapıyoruz. Bir taraftan okullara atölye kurulumları yapıyoruz. Bir taraftan ihalelere katılım sağlıyoruz. Bir taraftan dükkanımıza gelen müşterilere set satışı yapıyoruz gibi gibi böyle daha sayamayacağım pek çok alan var. E şimdi böyle olduğu zaman ben satıştaydım orada, satış bölümündeydim. Telefon çaldığı zaman müşterinin ne için aradığını bir, bir dakikada anlamam lazım. Çünkü baskı da istiyor olabilir. Üç boyutlu yazıcıyla alakalı sorunu vardır, onu da soracak olabilir. İşte bir robotik kodlamayla da alakalı bir soracak sorusu olabilir. Bu sefer ne oluyor işte? Çok ciddi bir dağılım oluyor. O yüzden de işimizi yaparken belli konularda odaklanmalıyız ki hem oraya enerjimizi daha fazla verebilelim, hem de o konuda müşteri alalım, o konuda eğitimler çıkartalım, o konuda atıyorum webinar düzenleyeceksek düzenleyelim ve emin olun böyle bir duruma girdiğimizde insanlara kendimizi anlatmamız çok kısa sürebiliyor. Mesela bizim işlerdeki sıkıntı şu oluyor. Yaşça büyük olan mesela akrabalar olsun vesaire tam mesela anlayamayabiliyor süreci. Yani evde oturuyorsun, dışarı çıkmıyorsun, bilgisayardan para kazanıyorsun. Ya bu biraz böyle çok anlaşılmayabiliyor dışarıdan. İşte bizim ne yaptığımız çok basit bir şekilde bir metin halinde olursa elimizde, işte buna da yine Donald Miller'ın Marka Yaratma kitabındaki mesajınızı netleştirin kısmı çok önem arz ediyor. Yani bizim mesajımız çok net olursa herkese, yani yaşça büyük olan kişilere de, bizi hiç anlamayacağını düşündüğümüz kişilere de, bizimle alakalı bir sektörde çalışmayan kişilere de tek bir cümlede ne yaptığımızı anlatabiliriz. Ve bunu yapabilmek için de az önce bahsettiğim gibi kendi mavi okyanusumuzu bulmalıyız ve amacımız başlangıçta dünyanın en iyisi değil, Türkiye'nin en iyisi olmak. Daha sonra adım adım ilerleyen düzeyde eğer ki gerçekten bunu hayal edebiliyorsak da dünyanın en iyisi olma yolunda adım atmalıyız. Benim genel olarak bu konuyla alakalı fikirlerim ve düşüncelerim bunlar. Yine aklına takılan, merak ettiğin ya da katılmadığın bir nokta olursa bir kişilik şirket Instagram hesabından benimle paylaşmayı unutma. Kendine iyi bak. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.